Günaydın. Diyetin dördüncü günü. elli günde on kilo vermeye çalışıyoruz. Tabii ki hala tartılmadım. beş günde bir tartılmayı planlıyorum. Böylece her yüzde onluk zaman diliminde sizlere durum güncellemesi yapmayı düşünüyorum. Bugün acayip büyük bir iştahla uyandım. Allah sonumuza hayretsin. <laughs> Şimdi kahvaltıya geçiyorum. Evet, iki yumurtadan, bol yeşillikten, biraz ekmek ve biraz peynirden oluşan kahvaltımız. Siz görebildiniz mi tabak nasıl bitti ya? Ben göremedim. Çok hızlı oldu ya. Bugün çok <laughs> iştahlıyım. Bugün hiç doymadım. Kesinlikle şu an acayip açım. Bir kahve falan yapıp üstüne bir de kahve içersem belki o zaman böyle birazcık kendimi iyi hissedeceğim gibi. Bir kahve yapalım. Bu bardağı dün beş lira yetmiş beş kuruş aldım. <laughs> Acayip güzel bir yatırım oldu. Tam böyle dışarı çıkarken kahve isteği bastırınca kahvemi yanıma alabiliyorum. Şu anda da öyle yapacağım. Kapağı da var şöyle. Hani çok kaliteli bir plastik değil ama yerli üretimmiş, B P A free'ymiş. Ve eli de yakmıyor pek gerçekten, yani bir izolasyonda sağladı sanki. Güzel. Bu benim işimi görür. Bunlardan üç tane aldım farklı farklı desenlerde. Dışarı çıkarken kahvemi artık yanıma alabiliyorum. Vallahi on numara. Güzel yapmışlar şu ağzını falan. Şöyle dört beş farklı çeşidi vardı. Ben üç tane aldım az öncekiyle beraber. Yani tanesi beş lira yetmiş beş kuruş. <laughs> Yani neredeyse bir tanesi bir simit parasına ya. Öyle düşünün yani. Bim'de hala bitmemiş olabilir. Gelip alabilirsiniz. Gerçekten kaliteli. B P A yok. Made in Turkey diyor falan filan. Evet, fark edeceğiniz üzere gözlüğüm yok. Lense geçtim. Ee, çünkü az önce oğlumu ilk defa havuza götürdüm. Ona böyle bir yüzme öğretme demeyelim de suyla tanıştırma, suya böyle bir batırıp <laughs> çıkarma, e, seansı oldu. Ben çok yüzmedim çünkü hani, e, oğlumla ilgilenmem gerekiyordu. Ama yine de yoruldum böyle onu kaldır, indir, tut, yüzdür falan. Kalori falan düşmüyorum bunun için ama bence bir elli yüz civarı kalori gitmiştir. Yani yoruldum, kollarım falan ağrıyor şu anda. Birkaç, birkaç tur havuzda yüzdüm de. Ee, keyifliydi, çok eğlenceliydi. Güzeldi. Bugün hareketli geçiyor. Sabah yaptığım kahvaltı ve içtiğim kahvenin üzerine hiçbir şey yemedim hala. Saat şu an beş buçuk falan. Ee, yemek hazırladılar. Hemen, e, oraya geçiyorum. Bakalım, çok ölçemesem de, e, yaklaşık bir şey, e, yazıp yemeye çalışacağım. Zaten bugün efsane bir gündü. Keyifli, hareketli, eğlenceli ve lezzetli. <laughs> Bunlar inşallah kalorimi aşmaz ya. Ama zayıflamaya çalışan insanın yanında bu yenmez ya. Bu nasıl bir şey ya? Şimdi çikolata gibi hem de dondurma mı bu?
Evet, bayağı da lezzetli.
Kaç grammış tanesi?
on bir gram. Hı hı.
üç nokta yirmi, üç virgül yirmi sekiz.
yirmi altı.
yirmi altı. kırk kalori tanesi.
Tamam.
Ben bundan iki tane yerim ya. Koy bir tane daha. İki tanesi yirmi bir kalori. Ben bundan kesin yerim. Tamam. Ya bakar mı? Ama bu, bu çok güzel bir şey ve bunu bitter yapmışlar. Ve ben bitter çikolatayı çok severim. Ve içi dondurma. Şu an sadece altı kalori hakkım kaldı.
İstersen koşu bandına çıkabilirsin her zaman. Yani koşu bandına çıkıp bir altı tane daha yiyebilirsin.
<laughs> Hayır tabii ki. Dün öldüm. Bunun yerine bir tane daha alıyorum ve günü ekside kapatıyorum.
Hayır, yapma yapma. Hayır. Her gün artıda kapatıyordun.
Çok güzel.
Gerçi bugün havuza gittiniz. Her ne kadar sen içten içe ekside kapattığını düşünsen de aslında artıda kapatıyorsun.
Edit yapıp artık bugünü bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.